Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve alem sen bil, eyden bir önceki konuyu öğrendiğin, bildiğin gibi şunu bil. Ennel faile muhakkak fail. Fail işi yapan demek. İşi yaptığı için ona fail denilir. Terkipte o yüzden onun adı faildir. Ennel faile fail mutlakan. Mutlak fail ala kısmeyn. Yani fail dediğimiz zaman mutlak fail iki kısma ayrılır. Muzherin ismi zahir olan var. Bir de o mudmerin damir olan var. Vel mudmeru damir de eyden mutlak fail gibi. Nasıl ki mutlak fail ikiye ayrılıyordu. Muzher yani ismi zahir ve mudmer damir diye. Damir olan fail de iki kısma ayrılır. Vel mudmeru damir olan da eyden mutlak fail gibi yani ke mutlak fail ala nev'ayne o da iki kısma ayrılır. Muttasilin damirdir ama muttasildir. Yani kendi amiline bitişiktir. Ve munfasilin ya damirdir munfasildir. Yani kendi, kendi başınadır. Amiline bitişik değildir. Vel muttasilu muttasil de eyden kel mudmeri yani damir gibi. Nasıl ki damir de iki kısma ayrılıyordu. Damir muttasil de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Vel muttasilu muttasil de eyden ala darbeyne. O da iki kısma ayrılır. Barizin bariz vardır. Bariz böyle Türkçe'de de kullanıyoruz. Bariz yani göz önündedir. Ve mustetirin bir de mustetir olan var. Yani bu sefer al, kendi amilin içinde gizlidir. Tabi bunlara mesela dikkatimizi şu çekti. Bak kısmeyni dedi, nev'ayni dedi, darbeyni dedi. Bilerek üç farklı kelime kullandı. Şu mesajı veriyor bize. Diyor ki yani kısmeyni, nev'ayni, darbeyni aynı manadadırlar. İsterseniz böyle farklı farklı kullanırsınız. İsterse her, bütün yerlerde kısmeyni de kullanabilirdi veya bütün yerlerde nev'ayni ve derbeni tabirini de kullanabilirdi. Vel mustetiru damiri mustetir de yani amilin içinde gizli olan damir de eyden damiri muttasıl gibi o da ala kısmeyni o da kendi arasında iki kısma ayrılır. Caizil istari onu ca, istitar, caiz istar yani onu gizlemek. Amilin içinde gizlenmesi caiz olan fail. Yani, yani istersen gizlersin, istersen gizlemezsin. Daha doğrusu yani şimdi biraz da cet, şey üzerine de göstereceğiz. Yani istersen o faili ismi zahir olarak getirdiğin zaman amilin içinde müstetir olan, olamaz. O ismi zahir fail getirmediği zaman amilin içinde olacak. O yüzden ona caizül istar denilir.
Bir de vacib istari. İstitar yani onun amilin içinde gizlenmek, gizlenmesi vacip olan. Vacip demek buna vacib-i nahvi diyoruz. Yani de ki vacib-i şer'idir. Çünkü bir vacib-i şer'i olsa biri terk etse günahkar olur. Bu da o kadar ki önemlidir. Buna artık vacip tabiri kullanmış. Vaciptir yani hiçbir zaman o amilinden ayrılmaz. Ve haza bu haza sona gidiyor. Bu vacib istara gidiyor. Ve haza bu vacib istar fi erbaati dört bavadi'a sadece dört yerde var. Ef'alu'da var. Ef'alu deyince şunu demek istiyor. Bütün fiil mudari mütekellim vahdehularda. Çünkü bu vezindir. Faal içinde işte enadır. O ena vacibül istardır. Nef'aluyla şunu demek istiyor. Bütün fiil mudari mütekellim gayrler. Bu vezindir. Ona uyan bütün mevzunlar. Gene faal içinde nahnudur. Nahnu orada vacibül istardır. Tef'alu ise bütün fiil mudari müfred mütekellim muhatap. Faal içinde entedir. Ente vacibül istitardır. Mahalle merfu tef'alu faali oluyor. Tef'alu vezindir. Buna uyan bütün mevzunlar. İf'alle de şunu demek istiyor. Bütün fiil emri bis-siga müfred müzekkeri gayip olan bu vezne uyan hepsinde yani bütün fiil emri gaib şey pardon bütün fiil emri muhatap emri bis-siga emri hadir için olan işte bu vezne uyan fiillerde fiil emrlerde faali vacib istitardır. İçine entedir. Ente mahalle merfu if'ale fail oluyor. Şöyle bir cetvel çizdik. Onunla özetle dersimizi bitirelim. Mesela bak dersimizin başında şunu demek istedi ki fail. Fail önce kendi arasında ikiye ayrılıyordu. Muzher yani ismi zahir bir de mudmer damir. İsmi zahir işte derebe Zeydun'daki Zeyd gibi. Derebe fiildir. Zeydun lefzen mefrafiz damirle faal oluyor darebeye. Buraya geliyoruz. Mudmer ise kendi arasında ikiye ayrılıyor. Muttasil, munfasil. Muttasile örnek derebtu'daki tu gibi. Muttasildir. Kendi amile bitişiktir ve tu derebtu'nun faalidir. Munfasil ise ona örnek altta yazmışız. Ena kaimun. Ena ben kaimun ayağa kalkanım, ayağa kalkıcıyım. Ena mahalle merfu müptedadır. Kaimun lefze mafrasda ena haberdir. Ve ena damiri munfasildir. Bak kendi başınadır. Kendi amiline bitişmemiş. Zaten orada amili manevidir. Muttasil demiş ki kendi arasında ikiye ayrılır. Barizun, mustetirun. Bariz var göz önünde. Yine barizde şu tu örneği verebiliriz. Çünkü tu da bak barizdir ve göz önündedir. Mustetir de dedik ikiye ayrılır. Caizül istar, vacib istar. Caizül istar Zeydun derebedeki huve gibi. Zeydun lefze ma'fur hafız demekle mübtedadır. Derebe fiili madidir. Faali içinde müstetir huvedir. Huve mahalle mafrasına faal oluyor derebeye. Aynı zamanda Zeyd'e gidiyor. Cümleyi mübtedaya bağlıyor. İşte bu huvenin Zeyd'in içinde gizli olması caizdir. Niye caizdir? Çünkü Şu an içindedir. Ama buradaki gibi biz derebeye Zeyd getirdiğimiz zaman artık derebenin içinde bir huve yok. O yüzden o caizül istar diyoruz. Caizül istar demek yani bazen içinde olur, bazen içinde olmayabilir. Ama vacib istar az önce yukarıda derste örneği verdik. Ef'alu, nef'alu, tef'alu, if'al. Zaten hepsini teker teker söyledik onları. Vacib isterse sadece bu dört yerde gelir. Ef'alu, nef'alu, tef'alu, if'al. Ef'alu da ena, nef'alu da nahnu, tef'alu da ente, if'al da yine ente. <clears throat> Evet, dersimiz buraya kadar. Ve alem. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.